Eski grup arkadaşları Rora ve Hane yeniden bir arada mı olacak? Baby Monster grubundan Rora ve New Jeans grubundan Hane'nin geçmişte USS O Gear adlı aynı kız grubunda yer aldığı biliniyor. Çocuklara yönelik bu grubun dönüşümlü bir sistemi vardı ve üyeler genellikle kısa bir süre sonra ayrılıyordu. Bunun sebebi grubun çocuklar için bir YouTube kanalı da bulunan Kids Planet tarafından kurulmuş olmasıydı. Rora ve Hane daha sonra başka şirketlerde eğitimlerine devam etmek için gruptan ayrıldılar. USS O Gear'dan önce ikisi de Kore'deki çocuk model dünyasının küçük çevresi nedeniyle sık sık bir araya geliyordu. Hayranlar ikilinin ara sıra fotoğraf çekimlerinde birlikte yer almasından yola çıkarak yeniden bir araya gelmelerini ummaya başladı. Şimdi ikisi de başarılı kız grubu üyeleri oldukları için Koreli hayranlar bir yıl sonu şovunda işbirliği yapmalarının eğlenceli olacağını düşünüyor ve ikiliye özel bir performans sergilemeleri için çağrıda bulunuyor. Hayranlar ikilinin güzelliğine de dikkat çekerek bazıları Rora'nın şimdi daha güzel olduğunu düşünürken bazıları da Hane'nin küçükken daha güzel olduğunu savunuyor. Yuin'in mikrofon sorununa rağmen Lidl parladı. 18 Ağustos'ta Tokyo'daki Summer Sonic etkinliğine katıldım. Yuin'in Sendio şarkısını seslendirirken yaşadığı mikrofon sorunlarına rağmen performans oldukça etkileyiciydi. Mikrofonu çok kısık duyuluyordu. Ancak yüksek notalara çıktığında Lidl devreye girdi ve sesi daha güçlü tonu ve muhtemelen daha yakın olan mikrofonlar sayesinde mükemmel bir şekilde duyuldu. Bu durum Lidl'a sadece Ascendio the Girls performansında değil, internet kullanıcıları arasında da övgüler yağdırdı. Grup üyeleri çeşitli şarkılardaki başarılı canlı performanslarıyla da beğeni topladı. Etkinliğe katılanlar grubu canlı dinlemenin inanılmaz bir deneyim olduğunu ve performanslarından çok etkilendiklerini dile getirdiler. Grup gelişen yetenekleri ve etkileyici vokalleriyle gerçek şarkıcı unvanını kazanmış gibi görünüyor. Hayranlar bir sonraki albümlerini heyecanla bekliyor. Lisa ve Nicki Minaj işbirliği yakın mı? Blackpink hayranlarının iddiasına göre Lisa'nın ajansı YG Entertainment yakın zamanda Nicki Minaj'ın ajansı Republic Records ile temasa geçti. Amaç Lisa'nın solo albümünde yer alması planlanan yeni single'ı için Nicki Minaj ile bir işbirliği yapmak. Bu şarkı Rockstar ve New Woman'ın ardından Lisa'nın dördüncü single'ı olacak. Lisa uzun zamandır en büyük ilham kaynaklarından biriyle çalışmak istediğini dile getiriyordu ve ekibi de sonunda zamanın doğru olduğu konusunda hemfikir. Nicki Minaj hayranları bu işbirliğinin Lisa'nın memleketi dışındaki dinleyicilere ulaşmasına da yardımcı olacağını düşünüyor. Ayrıca Nicki'nin Lisa'ya olan sevgisini ve desteğini Rockstar şarkısını radyo istasyonlarına ekleyerek gösterdiği de belirtiliyor. Lisa son albümü New Woman'da pop yıldızı Rosalia ile çalışmıştı. Her ne kadar henüz kesin bir onay olmasa da hayranlar Lisa ve Nicki Minaj arasındaki işbirliğinin gerçekleşeceğine inanıyor.